Sen de arıtma cihazı üzerine çalışma yapmışsın. Bir taraftan arıtıyorsun, bir taraftan insan sağlığına zarar vermesin diye, değil mi?
Evet.
Temiz su kullanıyorsun.
Burada da basit elektrik devresinden yapılmış bir tane.
Nereye basınca zil çaldı? Aa. Evet. Sen büyüyünce ne olmayı düşünüyorsun? Bilim adamı sen olursun. Emre sen olursun. Elle tutacağız herhalde.
Buyurun hocam.
Değil mi?
İki elle de tutulur.
Sen git
Peki bunları buraya değdirmeden geçirme işinin adı ne? Sabır var mı içinde?
Var hocam.
Dikkat var mı?
O çok var hocam.
Sabırla dikkatin arasında ne fark var?
Hocam sabır bir şeye dayanma gücü.
İşte ben de buraya kadar dayanabildim. Sonunda ses çıkarttık. <laughs> Burada kuş yuvası var.
Tavuk, bu da yumurtası.
Allah Allah. Bunu ana sınıfı mı yaptı?
Ha, dörtler.
Dörtler yaptı. Siz kaçtasınız?
Dört.
Dörttesiniz. Aferin.
Burası.
Kolay gelsin. Hemen Melek şöyle başlayalım. Çanakkale'den başlamıştınız herhalde. Bunlar şehitlikler.
1954-1960 yılında tasarlanıp yapılmış.
Onların hepsinin ruhu şad olsun. Onlar orada ölmeseydiler ülke yoktu yani. Çok güzel yapmışsınız. Elinize sağlık. Senin adın ne?
Melike.
Melike, Melek. Melis.
Melis.
Melike. Bu arkadaşlarınız mı yaptı bu evi? Bu evin köpeği var, tavukları var.
Kararlı hale getirmek için bir elektronunu vererek bunu kararlı olan helyum atomuna benzetiyoruz. Bunlar besin zincirlerimiz. Bu fındık, sincap, sırtlan. Sırtlan sincap yer, sincap fındığı yer. Eğer ki sincapın nesli tükenirse sırtlanın sayısında da azalma olur. Fındık da az yenildiğinden dolayı sayısında artma olur. Bu da sera.
O bende.
Karacaaslan'da zaten birçok sera var.
Cansu anlat bakayım.
Şimdi köyümüzde bildiğiniz gibi bayağı bir seramız vardı. Onun için biz de böyle bir şey yapalım dedik ve fen bölümümüzde sera etkisi gibi bir şeyler vardı.
Tabii.
Birden fazla sera çeşitleri var. Soğuk sera, sıcak sera ve ılık sera olarak adlandırılıyor bunlar.
Efendim abi.
Biz de 5 gün içerisinde domatesler falan büyüttük ve içine koyduk. Böyle sonuçlar aldık.
Karbondioksit içine emiyor, tutuyor. Bu sayede etraftaki karbondioksit miktarı azalıyor. Burada da ölçümlerimiz var.
Siz de yumrukluyorsunuz.
Bu oblet yapımız. Mısır nişastası ve suyu karıştırıyoruz. Mısır nişastasında şöyle bir özellik var. Yapısı arasında boşluklu bir yapısı var. Bu yapıyı biz sıkıştırdığımız zaman bu katı bir hale geliyor. Göstereyim ben size.
Gördüm gördüm. Metem'de ben bir ara görmüştüm. Bu ilginç bir şey. Sıkınca çıkıyor, bırakınca su olup gidiyor.
Şöyle de baskı uyguladığımız zaman da bize bir
Enteresan. Öyle öyle. Sıçramıyor da.
sıçramıyor. Denemek ister misiniz?
Yok yok.